Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Pisagor teoremini cebirsel olarak inceleyeceğiz. Geçen videomuzda e, geometriksel olarak inceledik. on tane ispatını yaptık arkadaşlar. E, geometrik ispatını. Şimdi biraz cebirsel e, ilgileneceğiz. Yani bu Pisagor üçleri nasıl oluşmuş? Nereden gelmiş? Bizim bildiğimiz Pisagor üçleri hangisiydi? üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bunlar arkadaşlar ilkel olanlar. Katlarına ilkel demeyeceğiz. Katları olmayacak. Yani ilkel Pisagor'un tanımını verelim hemen. İlkel Pisagor üçleri. Evet, tanımı nedir ilkel, ilkel Pisagor üçlerinin arkadaşlar? A B C Pisagor üçlüsü ise A virgül B virgül C aralarında asal ise A B C ne diyoruz arkadaşlar? İlkel Pisagor üçlüsü denir. İlkellikten kastımız bu arkadaşlar. Eğer A B C aralarında asalsa ilkeldir. Mesela altı, sekiz, on ilkel değildir. dokuz, on iki, on beş ilkel değildir. on, yirmi dört, yirmi altı ilkel değildir. İlkel kökendir. Yani şu kökenlerdir. Şimdi bunlardan kaç tane var? Sonsuz tane olduğunu biliyoruz. Peki neden sonsuz tanedir? Ya, ya da şunu öğrenelim. yedi, yirmi dört, yirmi beşten sonraki üçgen hangisidir? Bunu nasıl yapacağız? Nasıl öğreneceğiz? Ona bakalım. Evet, hemen dik üçgenimizi çizelim. Evet, standart neydi? B, C ve A'ydı. Şuraya yazalım Pisagor'umuzu. B kare artı C kare eşittir A kareden. C kare neye eşit olur? A kare eksi B kare yazarız. Evet, temel yazımımız böyle başlıyor. Şimdi biz burada matematiksel olarak A, B, C tabi burada ne alacağız? Önce onları alalım. A, B, C'lerimiz arkadaşlar pozitif tam sayılardır. Bu aklımızda bulunsun. Yani biz e, tam sayılarla uğraşıyoruz. Pozitif tam sayılarla ilgileniyoruz. Negatif ya da rasyonel sayılarla ilgilenmiyoruz. O zaman biz şunu iki kare farkı yapabiliriz. C kare eşittir A eksi B çarpı A artı B olabilir değil mi? İki kare fark. Şimdi arkadaşlar şimdi bir çözümünü vereceğim. Bir de ikinci çözümünü yapacağım. Neden ikinci çözümünü yapacağız? Çünkü C'nin iki durumu var arkadaşlar. Asal mı değil mi? C asalsa tek bilinmeyene iniyor denklem. Asal değilse iki bilinmeyene iniyor. Ondan dolayı iki tane ayrı çözüm yapacağız. Şimdi C asal farz edelim. C asal ise Evet, inceleyelim hemen C asal ise. O zaman A eksi B ne olmak zorunda arkadaşlar? A eksi B bir olmak zorunda. Çünkü C asalsa birden büyük bir sayı değil mi? Tam sayı olduğu için. A artı B de ne olmak zorunda? C kare olmak zorunda. Buradan taraf tarafa toplarsak A'yı C kare artı bir bölü iki, B'yi ne, ne buluruz arkadaşlar? C kare eksi bir bölü iki. C'miz de C'ydi. Yani üçgenimiz neye dönüşüyor arkadaşlar? Üçgenimiz şuna dönüşüyor. B'miz neydi? C kare eksi bir bölü iki, C kare artı bir bölü iki, C. Biz C istediğimiz değeri verip e, asal ise asal değerleri verip sonuca gidebiliriz. Ama C'nin asal olmadığı durumlar da var. yirmi dört, on beş, on iki değil mi? Şimdi burada nasıl davranacağız ona bakalım. İkinci çözümümüz C asal değilse. Bu daha genel arkadaşlar. Bu ikinci formül hepsini veriyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. C asal değilse asal olma durumunda asal olmama durumunu da veriyor. Çünkü seçtiğimiz sayılar bir olabilir. Ondan dolayı bu ikincisi daha genel, daha standart çözüm. Zaten standartı da budur. C asal değilse C bir çarpandır. M çarpı ne alırız? C'miz M çarpı neyse arkadaşlar? C'miz M çarpı neyse e, yerine koyalım. M kare N kare hangisini büyük alalım? M'yi büyük alalım standart. Eşittir A eksi B çarpı A artı B. A artı B büyük olandı M. A artı B ne olacak? M kare olacak arkadaşlar. A eksi B ne olacak? N kare olacak. Şimdi A kare M kare buradan A, B bulabilirim. A neydi? M kare artı N kare bölü iki. B neydi? M kare eksi N kare bölü iki taraf tarafa toplayarak. Ee, C'yi ne almıştım? M ne almıştık? Evet. Şimdi arkadaşlar üçlümüz neye dönüştü? Bakalım. Üçlümüz neye dönüştü? Ee, A'mız M kare artı N kare bölü iki. B'miz önce C'yi yazalım. Önce B'yi yazalım. M kare eksi N kare bölü iki. C'miz M N. A'mız da M kare artı N kare bölü iki. Hipotenüsü en sona yazalım. iki ile çarpabiliriz arkadaşlar. Neden iki ile çarpıyoruz? Çünkü M N arkadaşlar M kare eksi N kare tek olabilir. ikiye bölündüğünde rasyonel olmasını istemiyoruz. Biz tam sayılarda uğraşıyoruz. Onun için iki ile çarptığımızda M kare eksi N kare M N virgül M kare artı iki M N pardon N kare yapar. iki ile çarptık. İşte arkadaşlar bulduğumuz şu Pisagor üçlüsü, şuraya da yazalım ikinci bulduğumuz. İstediğimiz Pisagor üçlüsünü elde edebiliriz bu formülde. M bir aldığımızda zaten n asal olursa ya da n'yi bir aldığımızda m asal olursa birinci formülde sağlar. Yani şu ikincisi daha geniş. Bunun işlevsel olmasının tek sebebi arkadaşlar, çoğunu buluyor ama hepsini bulmuyor. Tek değişken var burada ama burada iki değişken var. Yazalım hemen. M kare eksi n kare neydi? B'ydi. C'ydi, A'ydı. B'miz kaç? M kare eksi n kare. A'mız m kare artı n kare. C'miz iki M N. İşte arkadaşlar siz Pisagor üçleri M ve N rastgele değerler verin. E, tüm Pisagor üçlerini bulursunuz. Yalnız bazıları ilkel değildir, bazıları ilkeldir. Bunun da ayrımını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu tarafa size ilk yüzdeki Pisagor üçlerini vereyim arkadaşlar. Sonsuz olduğunu biliyoruz. Hangileridir bu Pisagor üçleri? İlk yüz üç, dört, beş, beş, on iki, on üç, sekiz, on beş, on yedi, yedi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi, yirmi bir, dokuz, yirmi dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi dokuz, on iki, otuz beş, otuz yedi, otuz beş, otuz yedi, dokuz, kırk, kırk bir. Ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. M ve N'ye rastgele değer verdiğinizde zaten çıkıyor bunlar. yirmi sekiz, kırk beş, elli üç, on bir, altmış, altmış bir, on altı, altmış üç, altmış beş, otuz üç, elli altı, otuz üç, elli altı, altmış beş, kırk sekiz, elli beş, kırk sekiz, elli beş, yetmiş üç. Ee, başka ne var? on üç, seksen dört, seksen beş, on üç, seksen dört, seksen beş, otuz altı, yetmiş, otuz altı, yetmiş yedi, seksen beş, otuz dokuz, seksen, seksen dokuz, son olarak da altmış beş, yetmiş iki, doksan yedi. Evet, gördüğü gibi arkadaşlar sayalım. on altı tane olması lazım. Atladığımız var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, on altı tane. İlk yüzde arkadaşlar on altı tane Pisagor üçlüsü var. Evet, bu ilk yüz gitgide artıyor arkadaşlar. İlk beş yüzde, ilk binde, ilk binde Pisagor üçlüleri de e, bulabiliriz. Evet, bu Pisagor üçlüsünün arkadaşlar cebirsel olarak inceledik. Nereden geliyor, nasıl geliyor? Ee, asal sayıları, asal sayı çarpanlarını kullanarak ve denklemleri kullanarak tüm sayıları bulabileceğimizi gösterdik. Pisagor sayıları şunu bilelim. Sonlu sonlu değildir arkadaşlar. Sonsuz sayıdadır. M N'e vereceğimiz her farklı değer için Pisagor ilkelleri, ilkel Pisagor üçleri oluşur. Evet.
Şimdi bir soruyla videomuzu bitirelim. Evet, güzel bir Pisagor sorusu soralım ve bitirelim videomuzu. Evet. Sorumuz şöyle. Pisagor üçleri arkadaşlar, hipotenüsleri aynı olan, aynı, dik kenarları farklı olan, farklı olan kaç Pisagor üçlüsü vardır? Vardır. Sonlu mudur, sonsuz mudur? Ya da dağılımı nasıldır? Belli bir kuralı var mıdır? Yoksa e, sabit midir? Yani sonlu sayıda mıdır? Evet, bu soruya bir örnek vereyim daha iyi anlaşılması için. Hipotenüsler aynı, dik kenarlar farklı. Mesela beşin yoktur, on üçün yoktur, on yedinin yoktur üçlere baktığımızda. yirmi beşin, yirmi dokuzun, otuz yedinin, kırk üçün, elli üçün, altmış birin yoktur. Ancak altmış birin arkadaşlar iki tane vardır. Nedir? on altı, on altı, altmış üç, altmış beş, diğeri neydi? otuz üç, elli altı, altmış beş. Görüldüğü gibi arkadaşlar hipotenüsleri aynı, dik kenarlar nedir? Farklıdır. Bir de seksen beşte var, onu da yazalım. Tabi bunları biz bildiğimiz için bilgisayardan hemen çıkarabiliyoruz. seksen dört, seksen beş bilgisayar programından hesaplatabiliyoruz. otuz altı, yetmiş yedi, yetmiş yedi, seksen beş. Evet, ilk yüzde iki tane var garanti. iki tane bulduk. Bunun sayısı nedir? Dağılımı nedir? Sorumuz böyle arkadaşlar. Evet, bakıp ilgilenirseniz seviniriz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Pisagor'un cebirsel incelemesi bu kadar. Esen kalın.